Sevgili arkadaşlar merhaba. Çok derin bir videomuz yine. Önceki videomuzda, videolarımızda ruhun kendisi olduğumuzu ve yaşamsal tüm olguların kendi içsel yansımamız olduğunu söyledik. Kendi içsel yansımamız ve kendi içsel yansımamız her şeyin yaşam olarak deneyimlediğimiz soyut ve somut her olgunun bir ruhu olduğunu, her olgunun ruhu olduğunu yaşam olarak onların bilinçlerini deneyimlediğimizi söyledik. Yaşam olarak onların bilinçlerini deneyimliyor. Deneyimleyen ruhun kendisiyiz. Aslında herhangi bir yaşama sahip değiliz. Tüm yaşamımız yüz yıl bile sürse maddesel alemin gerçekliğinde, bin yıl sürse, bin yıl, bir insanın yaşamı bin yıl sürsün. İki tane demiri birbirine böyle sertçe vurduğumuzda oluşan elektriksel erkten açığa çıkan o kıvılcım var ya, işte tüm insanın yaşamı o elektriksel erkin açığa çıkardığı kıvılcım kadar kıvılcım. Fakat zihin öyle bir maddesel gerçeklikle bu yaşamı yaşıyor ki, duygu ve düşünsel olgular aklı iyice kapatmış, akıl yönetiliyor ve kodlanmış, kendi melekesel sistemi kodlanmış, akla, levh-i mahfuz dediğimiz akla gerçeklik algısı oluşturuyor. Gerçeklik algısı. Önceden biraz konuşuyorum ki kim olduğumuzu, yaşamı deneyimleyen ruhun kendisi olduğumuzu ve Matrix'in ne demek olduğunu tam manasıyla idrak edelim. Var, önceki videolarımızda varlık nefes alıp verdikçe aynı anda yaşam olarak soyut somut deneyimlediği her şey onun aklında nefes alıp veriyor.
Onun aklında nefes alıp veriyor. Yaşam sözleşmesi sona erdiğinde onun gerçeklik algısı sona eriyor artık. Gerçeklik algısı. Bu akla, bu ilme vakıf olmak için ölmeden önce ölmek ve o hali tam manasıyla yaşamak lazım. Ölmeden önce ölmek demek, içsel sisteminin bilinçlerini nötrlemek ve onların tamamına bilinç olarak bakmak demektir. Bilinç olarak bakabilmek demektir. Artık önceki videolarımızda nefesle rahatlayacağız diyorduk ya, <clears throat> bu çalışmaları gece ondan sonra yapalım. Gece ondan sonra. Ama artık sürekli nefesi bu formda almak gerekiyor, bu formda. O zen bilgeliği halinde. Bu formda almak gerekiyor. Aynı anda dışsal alemin tüm bilinçleriyle nefes alıp veriyorsun. Bu akla ulaşmaya çalışın, bu akla. Tüm alemle aynı anda nefes alıp vermeyi yakaladığında akıl bir tık ötesine geçecektir. Bir tık ötesine. Aklın sınırı yok. Aklın sınırı yok. Her şeye bilinç olarak bakarsınız. Lucy filmindeki gibi sokakta yüz metre ileride birisi telefonla konuşuyor. Telefonla ne konuştuğunu duyuyor. Şimdi tamamen teta moduna geçip gece ondan sonra aslında bu çalışmaları yapmak için arkadaşlar herkesin manna kullanmaya imkanı olmayabilir. Manna biraz maddi olarak pahalı bir şey. Manna kullanmaya imkanı olmayabilir ama gerçek altın suyu var. Gerçek altın suyu manna diye geçiyor. Manna ile hemen hemen çok yakın, hemen aynı gibi. bir gram, bir, bu arada piyasada bir litrelik Ormus Gold satılıyor, onlardan değil. Ufak on cc'lik, on dam, dil altına damlatılıyor, dil altına. Gerçek bir gram altından yapılıyor, bir gram altından. Ee, Bundan kullandığınızda gece onda ve onun diyetini yaparak kullandığınızda akıl, akıldaki kopukluklar gider, içsel bağlantı güçlenir, akıl güçlenir. Akıl güçlenir. Tüm alemimizle aynı anda nefes alıp veriyoruz. Bu akla ulaşmışız. Ve alemimizde, alemimizde bizi rahatsız eden bir olgu açığa çıktı. Evde oturuyoruz. Evde oturuyoruz. Kendi halimizde bir ses duymaya başladık. Bizi rahatsız eden bir enerji açığa çıktı diyelim. Veya yaşamın içinde bir kişi, birkaç kişi bizimle ilgili olumsuz tavır göstermeye başladı. Olumsuz tavır göstermeye başladı. Dışarıda, dışarıda, kimse var mı dışarıda? İnsan olarak, bilinç olarak, her şey, yaşam olarak deneyimlediğimiz her şey kendi içsel sistemimizin yansıması ya. Yani ruh yaşam olarak o kendi bilinçlerini deneyimliyor ya, bilinçlerinin misyonlarını deneyimliyor ya. <clears throat> Ruha rahatsızlık veren olgu kendi içsel sisteminin bir yansıması. Kendi bilinç sisteminin aklına oynanan oyun aslında. Akıl yani bu kalpte dönen sisteme oynanan oyun aslında, oyun. Teta modunda, teta modunda. Burası çok önemli aslında. Ruhun içsel sisteminde ruha rahatsızlık veren olgu, meleke sistemi ruhtan sanki özgürleşip sanki kendisi de bir kainat kuracak gibi. O da kendi içinde ayrı bir kainat da. Ama burada şöyle yapıyoruz. Zamansız yerden ve gökten, yani tamamen o ruhun kendisi sensin ya. Hepsi o içindeki bilinç sistemi. Sana aklına rahatsızlık veren kişi, kişiler, olgular, evin içinde duyduğun rahatsızlık veren bir ses, auranın değişmesi, evdeki auranın değişmesi. Nefes alıp veriyorsun. Tamamen teta moduna geçiyorsun. Tamamen teta modundasın. Ve burada biz varız.
Biz buradayız. Burada biz varız diyorsun. Burada biz varız. Ben değil. Biz varız. Biz. Burada biz varız. Burada. Burada biz varız. Bir önceki videomuzda onun misyonunu nötrledik ya, onun misyonunu nötrledik ya. Onunla sanki aynı anda nefes alıp veriyormuş gibi sana rahatsızlık veren olgu, kişinin aklı, başka birisinin aklı, başka birilerinin aklı, hepsine bilinç olarak bakıyoruz, bilinç olarak bakıyoruz. Evde bizi rahatsız eden ses, aura her neyse o olguya bilinç olarak bakıyoruz. O olgunun bilinciyle aynı anda nefes alıp vermeye başlıyoruz. Burada biz varız. Burada biz varız. Burada biz varız demek, sen bizim emrimizdesin. Ta çok önceki çalışmalarımızda ne diyorduk? Herkes ve her şey bize hizmet eder diyorduk. Herkes ve her şey bize hizmet eder. Şimdi tüm alemimizle aynı anda nefes alıp veriyoruz. Bizi rahatsız eden olgu bize bağlanıyor. Seni öldürmeye gelen sende dirilsin gibi. Aynı anda onun aklıyla, yani onun bilinciyle nefes alıp verip burada biz varız diyorsun. Burada biz varız. Onun yok olduğunu duyuyorsun, yok olduğunu. Yok olduğunu. Aşkla ve sevgiyle kalın arkadaşlar.